Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 5. sınıflar 1. dönem 2. Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce daha fazla örnek sorular çözmek istiyorsanız yazılıdayım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Yukarıdaki 3 düğmenin görevi hangi şıkta doğru olarak sıralanmıştır denilmekte. Şimdi baktığımızda siz de zaten kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayar kullandığınızda bu sekme ne işe yarıyor? Pencereyi küçültme anlamına geliyor. Yani simge durumuna küçültüyor. Buradaki sekmemiz ise küçük bir pencereyi ekranı kaplayacak şekilde büyütüyor arkadaşlar. Şu şekilde yapıyor. Ekranı kaplıyor yani. Bu işaret ise direkt pencereyi kapatma anlamına gelecektir. Cevabımız Adana şıkkı. İkinci sorumuz. Microsoft Word programında yukarıdaki butonların görevleri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmakta. Şimdi ilkine baktığımızda ilkine basarsak girilen metni kalınlaştıracaktır. O yüzden kalınlık olduğunu söyleriz. Zaten bakın yazılırken de kalın yazılmış bu şekilde. O yüzden kalınlık olacaktır. B ve C şıklarını eledik. Buradaki T ile yazılan ise italik anlamına gelir. Yani eğik yazıldığını gösterir. Zaten T'nin biraz eğik yazıldığını görebiliyorsunuz. Buradaki ise arkadaşlar yazının altı çizili şekilde yazılmasıdır. Mesela şu şekilde çiziyoruz ya, yazarken bunu sağlayabiliyoruz. O da altı çizili yazı anlamına gelir. Cevabımız Adana şıkkıdır. 3. Yeni bir klasör oluşturmak için hangisini yapmak gerekir? Yeni bir klasör oluşturmak istiyorsak masa üstüne geldiğimizde ilk olarak sağ tık yapacağız. Fareden sağ tık yaptık. Sonra yeni klasör oluştur dedik. Yani yeni dedik. Yeniden klasörü seçtik ve yeni klasörü bu şekilde oluşturabiliriz. Cevabımız Bursa şıkkı. 4. Alışveriş listem 1 kilogram domates, 3 kilogram patates, 1 kilogram ıspanak. Alışveriş listesindeki gibi madde işareti koymak için hangi araca tıklamalıyız? Madde işareti deniliyor. Şimdi buna baktığımızda bu madde işareti bize vermez. Bu ifademiz kesinlikle madde işareti verecektir. Zaten gördüğünüz gibi madde işaretini göstermektedir. Bu şekilde madde koyuyoruz ve devamında da yazılar yazacağız. Bu dediğimiz gibi yazımızın altını çizmekteydi. Bu da değildir. Buradaki ise arkadaşlar madde veriyor ama bu sıralayacak şekilde veriyor. 3, 4, 5 şeklinde gidecektir. Gidiyor yani. Bizden istediyse madde işareti koymak olduğu için cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzla devam edelim. Burada da Windows'ta silinen dosyaların tutulduğu yer neresidir deniliyor. Belgelerinde belgeler tutulmaktadır. Masa üstünde de tutulmaz. Geri dönüşüm kutusu. Evet, silinen dosyalar geri dönüşüm kutusuna gitmektedir. Daha kalıcı olarak silinmesini istiyorsanız da geri dönüşüm kutusundan da silebilirsiniz. Bilgisayarında da bulunmaz. Cevabımız Ceyhan şıkkıdır.
6. Hangisi kötü amaçlı yazılımların genel adıdır? Virüs, malware, spyware, adware. Cevabımız B şıkkı malware olacaktır. Malware tüm kötü amaçlı yazılımların, tüm gizli virüslerin genel adıdır diyebiliriz. Burada direkt virüs demeyin arkadaşlar. Tüm genel adından bahsettiği için cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Buraya bir yıldız atalım. 7. Resimdeki araçlar genel olarak ne işe yarar deniliyor. Gördüğünüz gibi bu araçlar, eğer Word dosyasında metin hazırlamışsanız hayatınızda araçların ne anlama geldiğini bilirsiniz. Yazı renklendirilir? Hayır. Tablo eklenir? Hayır. Şekil çizilir? Hayır. Metin hizalanır? Evet, doğru. Buradaki ifadelerimiz metni hizalamaktadır. Bu çizgiyle gösterilenler metnidir. Eğer buna basarsak arkadaşlar metnimizi sol tarafa hizalamaktadır. Buraya basarsak metni ortalayacak şekilde hizalar. Buraya basarsak sağa doğru hizalıyor. Buraya basarsak da hizalamadan gerek her şeyi eşit alacak şekilde bu şekilde bir metin oluşturmuş oluyoruz. Yani özür dilerim, metni hizalamakta görevli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 8'e devam ediyoruz. Aşağıdaki numaralandırılmış araçlar ne işe yarar? Soru işareti ile gösterilen yeri tabloda gösteriniz deniliyor. İşaretleyiniz deniliyor. Şimdi bir numaralı yere baktığımızda bu ne işe yarıyordu? Söylemiştik, metnimizi kalınlaştırıyordu. O yüzden 1'de olan kalın olacaktır. B ve C şıkları elendi. 2'deki italikti, yani eğik yazmaktaydı. Buradaki ise metnimizin altını çiziyordu. Altı çizili yazdırıyordu. Buradan A şıkkı da elendi. Bakın 3'te, ilk 3'te direkt zaten cevabımızı bulduk ama tabii devam ediyoruz. Sonra 4'e baktığımızda 4'te ne yapıyor? 4'teki ise metnin rengini belirliyor. Yazının rengini belirliyor. O yüzden yazı rengi olacaktır. 5'te ise 5'teki de arkadaşlar yazı tipini belirleyecektir. Mesela burada Calibri yazı tipinde bir yazı yazmak istiyorsak buna basarız. Sonra buradan istediğimiz yazı tipini deneyip görebiliriz. Burası yazı tipidir. Burası ise puntodur. Yani diğer adıyla yazı boyutudur arkadaşlar. Cevabımız da Denizli şıkkıdır. 9. sorumuza devam edelim. Aşağıdaki fonksiyon tuşlarından hangisi etkin pencereyi güncelleştirir? F1, F3, F5, F7. Cevabımız C şıkkı F5'tir. F5 arkadaşlar yeniden başlatır. Hani yeniler, yenileme. Hani F5 atma gibi bir deyim de ortaya çıkmıştır. Yani öyle bir kalıp ortaya çıktı. F5 atmak demek ne demektir? Sayfayı yenilemek demektir. Pencereyi güncelleştirmek demektir. Bu şekilde ifade edebiliriz. Cevabımız Ceyhan şıkkı. 10. Aşağıdakilerden hangisi teknolojinin olumsuz etkilerinden biridir deniliyor. Yeni iş sahalarının oluşması olumsuz değil, olumlu bir etkisidir arkadaşlar. O yüzden bunu olumsuz olarak söyleyemeyiz. Hayatı kolaylaştırması olumludur. İnsanlar arası iletişimi azaltması olumsuzdur. Bilgiye kısa sürede ulaşmayı sağlaması da olumludur. Ama iletişimi azaltması olumsuzdur. Olumsuz aradığımız için cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır.
Devam edelim arka sayfamızda. Arka sayfamıza da geçmeden önce kanalımıza abone olursanız ve videomuza like atarsanız bizleri de çok mutlu edersiniz. Sizler için buradayız. Sizler de bize bu şekilde desteğinizi gösterebilirsiniz. Bizim motivasyonumuzu sağlayabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi başkası tarafından bulunması zor güçlü bir şifredir? 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıralı gidiyor. Bu çok kolaydır. Hani bu bir bebek bile bulabilir diyebilir. Sonra buraya baktığımızda burada da alfabe bu sefer sıralı bir şekilde gidiyor. Bu da güçlü bir şifre değildir, bulunabilir. Burada da arkadaşlar klavyede sırasıyla basılmış klavyedeki tuşlara Q, V, E, R, T, Y. Zaten klavyeniz varsa orada da gördüğünüzde ilk tuşlarımız bu şekilde sıralanmaktadır. Bu da güçlü bir şifre değildir. Ama buraya baktığımızda bakın hem büyük harf var, hem küçük harf var, hem özel karakterlerimiz var, sayılarımız var. Oldukça güçlü bir şifre olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli şık. 12. Taşıma ve kopyalama işlemi için yukarıdaki işlemlerin yapılışının doğru sırası hangisidir? Dosya ve klasörleri yapıştıracağımız yere tıklayıp yapıştır tuşuna basarız. Bu son aşamamız olacaktır. Çünkü son aşamada direkt yapıştır tuşuyla işlemi hallederiz. Bu sonda olacak. Kopyala tuşuna basarız. Bu ortada olacak. İlk baştaki ise istediğimiz dosya ve klasörleri seçeriz olacaktır. İlk başta istediğimiz dosya ve klasörleri seçeceğiz. Klasör ve dosyaları seçtikten sonra sağ tık yapıp kopyala tuşuna basacağız. Kopyaladıktan sonra da nereye yapıştırmak istiyorsak oraya geleceğiz ve yapıştır tuşuna basarak işlemimizi halledeceğiz. Sıramız 3, 2 ve 1 Bursa şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi internet tarayıcısı değildir deniliyor. Internet Explorer internet tarayıcısıdır. Google Chrome da aynı şekilde. Ben Google Chrome kullanıyorum. Mozilla da aynı şekilde. Ama Google internet tarayıcısı değil, arama motorudur. Arama motoru. Bunu karıştırmayın arkadaşlar. İnternet tarayıcısı arama motoruna girmemizi sağlar. Arama motoru ise işte girmek istediğimiz, araştırma yapmak istediğimiz şeyi girdiğimizde bizim karşımıza o konuyla alakalı web sitelerini çıkaran programdır. Onun haricinde internet tarayıcısı ise hani arama motorlarına bağlanmamızı sağlar. Ayrıyeten direkt sitelere ulaşmamızı da sağlayacaktır arkadaşlar. 14. Aşağıdakilerden hangisi Word'de yazı yazarken dikkat edilecek hususlardan biri değildir? Kelimeler arasında yalnızca tek boşluk bırakılır. Evet. Gördüğünüz gibi ben de şu an bu yazılıyı Word dosyası üzerinden sizlere aktarıyorum. Gördüğünüz gibi burada kelimeler arasında birer boşluk olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu dikkat edilmesi gereken bir husus. Nokta, virgül gibi işaretlerden sonra iki tane boşluk bırakılır. Hayır, yanlış. Burada da gördüğünüz gibi tek boşluk bırakıldığını görebiliyoruz. Bu yanlıştır. Özel isimlerin baş harfleri büyük olmalıdır kesinlikle. Ben burada Selim yazmak istersem Selim'i büyük harfle yazmam gerekmekte. Yani günlük hayatta normal hayatımızdaki yazım kuralları burada da geçerlidir. Bir alt satıra geçmek için Enter tuşuna kullanılır. Evet, doğru. Bu satırdayken Enter'a bastığımızda bir alt satıra geçecektir. Bu da doğru. Yanlış aradığımız için cevabımız Bursa şıkkı olacaktır.
15. sorumuz. Aşağıda verilen klavye tuşlarını doğru olduğuna düşündüğünüz tanımların yanına yazınız deniliyor. 15 puanlık bir soru. Kontrol tuşu olarak adlandırılır, programların kısa yollarını çalıştırır. Nedir bu? CTRL'dir. Zaten CTRL'nin açılımı arkadaşlar kontroldür. Kontroldür. İngilizce kontroldür. CTRL harflerini aldığından dolayı bu şekilde kısaltılmıştır. Tek başına bir fonksiyonu yoktur. Beraberinde bir tuşa basılırsa büyük harf yazılmasını sağlar ve tuşların üst bölümlerinde bulunan karakterleri yazmamızı sağlar. Bu tuşumuz da tabii ki de Shift tuşu olacaktır. Siz bir yani Caps Lock'u kullanmadan direkt büyük harfle başlamak istiyorsanız Shift'e basıp direkt yazı karakterlerine bastığımızda o yazı karakterleri büyük harfle yazılmış olacak. Onun haricinde mesela biz atıyorum klavyenize 4'ün üzerinde artı tuşu olur ya arkadaşlar. Shift'e basıp o şekilde basmamız gerekiyor. Yoksa onun eğer direkt Shift'e basmadan basarsak o 4 rakamını verecektir. Eğer Shift'le kullanırsak da artı rakamını verecektir. Yani diğer özel karakterleri de gene burada oluşturmamızı sağlayacaktır. Yapılan işlemi onaylamaya yarar deniliyor. Onaylamak da Enter'la sağlanmaktadır. Enter, giriş, onaylama ifadeleri için kullanılır. Büyük veya küçük harf yazmayı sağlar. Caps Lock aynı şekilde. Caps Lock büyük harf küçük harf yazmayı sağlar. Shift ise arkadaşlar hani Shift Caps Lock'a bastığımızda sürekli büyük harfle başlarız, yazarız. Ta ki Caps Lock'u kapatana kadar. Ama Shift'te öyle bir şey yok. Küçük harfle yazarken Shift'e basıp bir harfimize bastığımızda sadece o harfi büyük harfle yazar. Onun haricinde gene küçük harfle yazmaya devam edecektir. Ben şahsen Shift'i kullanıyorum. Eğer sürekli büyük harfle yazmam gerekmiyorsa Shift en kullanışlı tuş olacaktır. Size de tavsiye ederim. Çıkış veya iptal işlemlerinde kullanılır. Bu da ESC'dir arkadaşlar. ESC yazımı. ESC'nin açılımı da Escape'tir. Yani kaçmak, kurtulmak, çıkmak anlamlarındadır. ESC gene kısaltma olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da anlaşılacağı üzere. Devam edelim 16. ve son sorumuzla. Burada da aşağıda verilen ifadeleri doğru şekilde eşleştiriniz deniliyor. Bir eşleştirme sorusu sorulmuş. Gördüğünüz gibi hem test hem de klasik sorulardan oluşuyor sınavımız. Dünya çapında yaygın olan ve sürekli büyüyen bir ağdır. Dünya çapındaki ağa biz internet demekteyiz. O yüzden burayı direkt 4 ile eşleştirelim. İki veya daha fazla bilgisayarın bilgi paylaşımı amacıyla oluşturulan yapıdır. İki veya daha fazla bilgisayarı bağlamak istiyorsak birbirine buna biz bilgisayar ağı demekteyiz. Yani sadece internette olmuyor. İnternetin olmadığı durumlarda bile atıyorum biz alttaki veya biz bir işletme işletiyor olalım, bir şirketimiz olsun ve şirketimizin binası da çok katlı olsun. Üst kattaki bilgisayar ile alt kattaki bilgisayar arasında bir bağ oluşturmak istiyorsak internet olmadan da bilgisayar ağı sayesinde bunu sağlayabiliriz. Zaten internette bir bilgisayar ağıdır aslında baktığımızda en geniş dünya genelindeki bir ağdır.
Bilgisayarlar aracılığıyla gönderilen elektronik mektuplardır. Elektronik mektuplarda bildiğiniz gibi e-posta olacaktır. İnternete girmemizi sağlayan yazılımlara denir. İnternete girmemizi sağlayan yazılımlar ise web tarayıcısı olacaktır. Web tarayıcıları bizi internete bağlanmamızı sağlayacak. İnternette arama yapmamızı sağlayan araçlar ise arama motorlarıdır adı üstünde. Aramayı biz arama motorları sayesinde yapıyoruz. İnternete bağlanmayı ise web tarayıcıları sayesinde gerçekleştirmekteyiz. Bu ikisi karıştırılan bir kavramdır. O yüzden bu ikisine dikkat edelim arkadaşlar. İkisinin tanımına dikkat edelim. Örneklerine iyi bakalım. Mesela arama motoru için Yandex'i söyleyebiliriz. Yandex vardır, Google vardır. Bunlar arama motoru iken web tarayıcısı için Chrome vardır. En çok kullanılan. Explorer, Internet Explorer vardır. Mozilla var. Mozilla Firefox var arkadaşlar. Bu gibi internet web tarayıcıları kullanılmaktadır. Arama motorları da denildiği gibi Yandex var, Google var. Gene bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde söylemiş olalım. Ve 16. ve son sorumuzla videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Aklınıza takılan bir şey olursa gene yorumlarda belli edebilirsiniz. Yorumlara kaç aldığınızı yazmanızı da ben istiyorum açıkçası. Dediğimiz gibi videonun başında da daha fazla yazılı örneği çözmek istiyorsanız yazılıdayım.net adresimize uğrayabilirsiniz. Her sınıfın her dersin yazılı soruları, örnekleri orada bulunmaktadır. Bunun haricinde kaç aldığınızda yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım hak ettiğiniz notu alırsınız.